Merhaba, bu dersimizde yüksek gerilimde kullanılan güç anahtarları dediğimiz ayırıcı ve kesicileri anlatacağız. Ancak önce yüksek gerilimde devre açma kapama işlemleri esnasında meydana gelen üç durumu inceleyelim. Yüksek gerilimde bir devrenin açılıp kapatılması alçak gerilimdeki gibi basit anahtarlarla yapılamaz. Bunun için özel anahtarlar dediğimiz yüksek gerilim devre kesicileri dediğimiz ayırıcı ve kesicilerin kullanılması gerekiyor. Çünkü yüksek gerilim ve yüksek akımda bir iletkenden geçen akımı kesmek istediğinizde akım geçmeye devam etmek isteyecektir. Dolayısıyla bu açma işleminin yapılması önemli ve tehlikeli bir işlemdir. Bu esnada arklar meydana gelebilir. İşte bu açma işlemini üç durumda inceliyoruz. Bir tanesi yüksüz durum. Yani eğer hatta enerji yoksa, tamamen enerjisiz ise bu durumda sadece çok küçük endüktif ve kapasitif akımlar akmaktadır. Yani boşta çalışan bir transformatörün çekeceği endüktif bir akım ya da boşta çalışan hattın kapasitif şarj akımı gibi biz bu duruma yüksüz durum diyoruz. Yüklü durum ise anma yüküyle anma yüküne yakın değerlerde çalışma durumudur. Yani hattınızın sonunda bir yük bağlı ise ve oradan bir akım çekiliyorsa biz buna yüklü durum diyoruz. Üçüncüsü ise kısa devre durumu. İstenmeyen bir olay sonucu aşırı yük, aşırı akım ya da aşırı gerilim sonucu ve kısa devreler dediğimiz faz toprak, faz faz, iki faz toprak ya da üç fazlı kısa devre gibi durumlarda akan büyük akımları ifade eden duruma da biz kısa devre durumu diyoruz. İşte bu durumlarda her üç durumda da devreyi açma ve kapama yapmak için kullanılan yüksek gerilim güç anahtarları iki tane. Bunlardan biri ayırıcı veya seksiyoner, diğeri ise kesici veya disjonktör. Önce ayırıcıları inceleyeceğiz. Ayırıcılar kontaklarının açık veya kapalı olduğu fiziki olarak gözle görülebilen yüksüz devreleri gerilim altında güvenli olarak açıp kapamaya yarayan sistem elemanlarıdır. Burası çok önemli. Ayırıcılarla kesiciler arasındaki en büyük fark, ayırıcıların devrede enerji yokken yani yüksüz durumda sadece açma kapama yapabilmeleridir. Kesiciler ise devrede enerji varken açma kapama yapabilen anahtarlardır. Ayırıcılarda hemen şekilden bakalım.
Bir ayırıcıda bulunan elemanları gösterelim. Bu şekilde bir ayırıcı görüyorsunuz. Öncelikle şase kısmı var. Yani şuradaki aslında şu metal kısım şase kısmı. Şase kısmının üzerinde mesnet izolatörler var. Bakın burada altı tane mesnet izolatör var ve mesnet izolatörlerin bir tarafında sabit kontaklar var ki şunlar şunlar sabit kontaklar. Şu mesnet izolatör üzerine yerleştirilen metaller var. Bunlar sabit, hareket etmiyor. Ancak bir de şuraya bağlı olup öbür kontağa doğru gidip ancak hareketli, yani şuralar aslında şuranın tamamı hareketli kontak ve şurada aslında ayırıcının kontakları açık. Bakın şurası ile şurası birbirine temas etmiyor. Burada daha net görünüyor. Bunlar da hareketli kontaklar. Bir de bu hareketli kontağın hareketini sağlayan mekanizma ve kilitleme tertibatı var. Şu kısım mekanizma ve kilitleme tertibatı. Şu E ile gösterdiğimiz kısım ise tabii üç faz olduğu için yine üç tane hareketli kontak iticileri. Yani genel olarak bir ayırıcı yukarıdaki bölümlerden oluşmaktadır. Yapı ve çalışma özelliklerine göre ayırıcıları beşe ayırıyoruz. Bunlar normal ayırıcılar, topraklamalı ayırıcılar, sigortalı ayırıcılar, sigortalı topraklamalı ayırıcılar ve güç ya da yük ayırıcıları. Biraz sonra özellikle buradaki bazı ayırıcı tiplerini biraz daha detaylı olarak anlatacağız. Ayırıcıları kullanıldığı yere göre ise ikiye ayırıyoruz. İç mekanlarda, özellikle kapalı mekanlarda, kapalı trafo merkezlerinde, panolarda kullanılan ayırıcılara dahili tip diyoruz. Dış mekanlarda kullanılan ayırıcılara ise harici tip diyoruz. Kumanda şekillerine göre ise ayırıcıları dört grupta toplayabiliriz. Bunlar mekanik olarak el ile kumanda edilenler, ıstaka ile kumanda edilenler, elektrik motoru ile kumanda edilenler ve basınçlı hava ya da pnömatik olarak kumanda edilenlerdir. Burada ayırıcının az önce gösterdiğim kontaklarının, hareketli kontaklarının açılıp kapatılma işleminin nasıl yapıldığına göre mekanik olarak el ile kumanda edilenler, yani bir kumanda kolu var ve ayırma işlemini, açma işlemini yapacak olan kişi, operatör bu işlemi mekanik olarak el ile yapıyor. Veya ıstaka dediğimiz yalıtkan bir kol yardımıyla Özellikle direkt tipi ayrıcılarda eğer el ile ulaşmanız, ayrıcıya el ile ulaşmanız zor ya da mümkün değilse buralarda ıstaka kullanılıyor veya bir motor yardımıyla, yani motoru çalıştırmak suretiyle hareketli kontakların hareketini sağlıyorsunuz veya motor yerine basınçlı hava kullanarak, yani pnömatik olarak kumanda edilenler olarak ayrıcıları sınıflandırıyoruz. Bir başka ayırma ayırıcıların bir başka sınıflandırılma şekli ise yaptıkları görevlere göre. Beşe ayırıyoruz yaptıkları görevlere göre ayırıcıları. Birincisi bara ayırıcısı. Kesici ile bara arasına konur. Bunun kapatılabilmesi için ön şart birlikte kullanıldığı kesicinin açık olmasıdır. Bu arada baralar ve bara sistemleri konusunu henüz anlatmadık. İlerleyen derslerimizde baraları anlatacağız. İkincisi hat ayırıcısı. Enerji iletim hatlarını devreye almak veya devreden çıkarmak için kullanılan ayırıcılardır. Topraklama ayırıcısı, bir devrenin herhangi bir nedenle gerilimi kesildiğinde hat üzerinde biriken yüklerin, ki bunlara kapasitif yük diyoruz, toprağa aktarılması amacıyla kullanılır. Yani özellikle enerji iletim hatlarında enerjiyi kesseniz dahi iletim hatlarında bir miktar kapasitif yük kalacaktır. Bunun mutlaka bu yükü topraklamak gerekir. Bu kapasitif yükü boşaltmak gerekir. Aksi halde yine hat üzerinde çalışma yapılamaz. Çalışan kişiler için tehlikeli olur. İşte bu kapasitif yükü toprağa aktarılmak amacıyla kullanılan ayırıcılara biz topraklama ayırıcısı diyoruz. Dolayısıyla bu ayırıcı devreye girmeden önce ayırıcı ile birlikte kullanılan kesici ve normal ayırıcı açılır ve topraklama ayırıcısının kontakları kapatılarak bu topraklama işlemi yapılmış olur. Bypass ayırıcısı, yine az önce dediğim gibi henüz bara sistemlerini görmedik ama göreceğiz. Orada tek bara ve çift bara sistemlerini de göreceğiz. Bypass ayırıcısı tek bara sisteminde kesiciye paralel olarak bağlanan bir ayırıcıdır. Devreden enerji çekilirken ve paralel olduğu, bağlı olduğu kesici kapalı iken açılıp kapatılabilen bir ayırıcıdır. Ayırıcıdır. Transfer ayırıcısı ise çift bara sisteminde kullanılan, devreden enerji çekilirken ve ait olduğu kesici kapalı iken açma kapama yapabilen bir ayırıcı türüdür. Evet, ayırıcıları kullanıldığı yere göre dahili ve harici tip olmak üzere ikiye ayırmıştık. Burada dahili tip ayırıcıları görüyorsunuz. Burada da harici tip dediğimiz dış mekanda kullanılan bir ayırıcıyı görüyorsunuz. Burada ayırıcının kontakları kapalı. Bir önceki örnekte de burada ayırıcının kontakları bakın kapalı. Fakat şurada ise ayırıcının kontakları açılmış. Üç fazlı sistem olduğu için doğal olarak ayırıcının üç tane kontağı var. Hem dahili tipte hem de harici tipte.
Evet, ayırıcıları yaptıkları görevlere göre sınıflandırırken yük ayırıcılarından da bahsetmiştik. Yük ayırıcılarının normal ayırıcıdan bir farkı var. Normalde dedik ki ayırıcılar enerji varken açma kapama yapamazlar. O işi kesici yapacak. Yani devrede enerji varken açma kapama ayırıcılar yapamıyor. Devrede enerji yokken enerjiyi kesici kestikten sonra ancak ayırıcıları açıp kapayabilirsiniz. Ancak bir istisna, yük ayırıcıları buna bir istisnadır. Çünkü yük ayırıcıları kısa devre akımlarını açamazlar. Ancak normal işletme durumundaki akımları açma özelliğine sahiptir. Çünkü bunlar da yük ayırıcılarında bunların sabit kontakları küçük birer ark söndürme hücresi şeklinde düzenlenmiştir. Dolayısıyla normal işletme akımlarını açıp kapatabilirler. Fakat az önce söylediğim gibi kısa devre akımlarını açamazlar. Eğer yük ayırıcılarının kısa devre akımlarını açması isteniyorsa bu ayırıcılara ekstra olarak seri olarak yüksek gerilim sigortaları bağlamak lazım. Dolayısıyla herhangi bir kısa devre anında bunlara bağlı olan sigortalar yanarak devreyi açacaklar. Böylelikle yük ayırıcısı da daha sonra kendi kontaklarını açabilecektir. Evet, yine şekilde farklı yük ayırıcılarını görüyorsunuz. Yük ayırıcıları az önce söyledik, toparlayalım. Küçük güçlü indüktif ve kapasitif yüklü devreleri açıp kapamaya yarayan ancak kısa devre kesme özelliği olmayan bir ayırıcı türüdür ve kesiciden tasarruf etmek amacıyla kullanılır. Yani yük ayırıcılarının kullana, kullanılabileceği bir yerde kesici kullanmak maliyeti gereksiz yere üç beş kat fazla artıracaktır. Dolayısıyla kesici daha pahalı bir eleman olduğu için kesici yerine yük ayırıcılarını kullanmak mümkünse yük ayırıcılarını kullanmaya tercih, kullanmayı tercih etmek gerekiyor. Burada da farklı ayırıcı tiplerini görüyorsunuz. Otomatik yük ayırıcısı otuz altı kilovoltta kullanılan, anma akımı altı yüz otuz amper, kısa süreli dayanma akımı ise on altı kiloamper olan, yani bir saniye süreyle bu ayırıcı on altı kiloampere dayanabilir. Bu da bir yük ayırıcısı ama otomatik olarak çalışan bir yük ayırıcısı. Sağ tarafta da S F altı gaz izoleli harici tip bir ayırıcı görüyorsunuz. Bir başka ayırıcı tipi pantograf tipi ayırıcı. Özellikle şalt sahalarında kullanılan bir ayırıcı tipi. Burada iletim hattı üst taraftan bir hat ya da bir bara geçmektedir. Şöyle düşünelim. Mesela şuradan hat geçiyor ve hat ayırıcının kontaklarına bu şekilde bağlı olsun. Ayırıcı kontaklarını açacağı zaman Bu pantografa benzediği için zaten hareketli kontaklar aşağı doğru açılacağı için artık hat yukarıda kaldı ve böylelikle ayrıcı enerjiyi, daha doğrusu devreyi açmış oldu, kesmiş oldu. Pantografa benzediği için, şekil olarak pantografa benzediği için bu ayrıca pantograf tipi ayrıcı diyoruz. Evet, ayrıcıların etiket değerlerine bakacak olursak bir ayrıcının etiket değerinde nominal akımı belirtilir. Yani ayrıcının çekebileceği nominal akım değeri etiketinde yazar. Kiloamper cinsinden ayrıcının termik dayanma akımı verilir. Yine kiloamper cinsinden ayrıcının dinamik dayanma akım değeri verilir. Nominal işletme gerilimi verilir. Yani kaç kilovoltluk gerilim seviyesinde kullanılıyor ayrıcı. Ve anma yıldırım darbe dayanım gerilimi yine kilovolt olarak bir ayrıcının etiket değerinde verilen değerlerdedir, değerlerdir. Burada da bazı ayrıcılara ilişkin standart değerleri tabloda görüyorsunuz. on iki kilovolt, yirmi dört kilovolt ve otuz altı kilovoltluk nominal gerilimlerde kullanılan standart ayrıcılar. Anma akımları dört yüz, altı yüz otuz ya da bin iki yüz elli amper olabilir. Anma darbe akımları yine dört yüz amperlik anma akımdaki ayrıcının anma darbe akımı otuz beş amperdir. altı yüz otuz amperlik anma akımına sahip ayrıcının darbe akımı ise elli amperdir. Ya da anma kısa süreli akımlarını ve yine yıldırım darbe dayanım gerilimlerini ve elli hertz frekanslı anma dayanım gerilimleri değerlerini veren bir tabloyu görüyoruz. Ayrıcıları açıp kapatırken dikkat edilecek bazı hususlar var. Bunlardan biri, ayrıcının bulunduğu yere yaklaşmadan önce iletkenler ile ayrıcının monte edildiği zemin arasında elektriksel bir irtibatın olup olmadığı gözle kontrol edilir. Ve ayrıcının yüksüz durumda olduğundan mutlaka emin olunmalıdır. Çünkü ayrıcı yüksüz değilse, yani devrede enerji varsa ayrıcının kontaklarının açılması arklara ve ardından devam eden kısa devrelere neden olacağı için hem teçhizatımız zarar görecektir hem de bu manevrayı yapmak isteyen kişi eğer manevrayı elle yakından bir yerden yapıyorsa tehlike altında kalacaktır. Önce kesicilerin açılması gerekir. Daha sonra ayrıcının açılması gerekiyor. Ve bu ayrıcı açma işlemi yapılırken ani ve tek hamlede yapılarak oluşacak arkın kısa sürede sönmesi sağlanmalıdır. Ayrıcı açıldıktan sonra hareketli kontakların üçünün de sabit kontaklardan yeterince ayrıldığı gözle kontrol edilmelidir. Ve açılmış olan bir ayrıcının tekrar kontrolsüz olarak kapatılmasını önlemek için gerekli kilitlemeler yapılıp gerekiyorsa güvenlik kartları asılmalı. Bunun için görevli, özel görevliler görevlendirilmelidir. Gerçi bu hatanın önüne geçmek için Enerji güç sistemlerinde ayırıcı ve kesiciler arasında hem elektriksel hem mekanik kilitlemeler kullanılır. Yani kesici açılmadan ayırıcının açılmasını önleyen mekanik kilit, kilitler de mevcuttur. Elektriksel kilitler de mevcuttur ama bunların da devre harici edilmemesi lazım. Devrede olması önem arz ediyor. Yine açıp kapatılma esnasında güvenlik kartları, kilitler kullanılmalı. Ayırıcı kontakların iyi temas ettiğinden emin olunmalı. Çünkü ayırıcı kontakları iyi temas birbirine iyi temas etmezse şu tabloda gördüğünüz gibi iyi temas durumundaki kontak direnci sıfır nokta bir ohm ise kötü temas durumundaki kontak direnci bir ohm seviyesine kadar yükselmektedir. Dolayısıyla burada direnç değeri on kat artarsa buna bağlı olarak kaybolan ısı da, kalori cinsinden kaybolan ısı da on kat artmaktadır. Dolayısıyla bu iyi kontak, kontak iyi temas, kontak geçiş direncini düşüreceği için, minimuma indireceği için ısınmadan ısınmaları da azaltacak ve geçiş direncini minimuma indirecektir. Peki bu ayırıcı kontaklarında eğer iyi temas olması diyoruz. Kötü temas olursa ne olur? Bu durumda küçük arklar başlar. Bu arklardan dolayı kontaklar oksitlenir ve buna bağlı olarak da kontak direnci artar. Kontak direncinin artmasıyla arkın şiddeti büyür ve aşırı ısınmadan dolayı kontak baskı yayları gevşer. Bu durumda kontakların gevşemesi arkı artırır ve ayırıcının tahrip olmasına, tamamen kullanılamaz hale gelmesine de sebep olabilir. Ayırıcılarda meydana gelen çeşitli arızalar nelerdir? Az önce gösterdik. Kontakları tutan mesnet izolatörlerimiz var. Bunlar kırılabilir veya çatlayabilir. İtici kollar kırılabilir. Sabit ve hareketli kontakların ayarı bozulabilir veya bu kontaklar kullanılma, kullanılmaya bağlı olarak özellikle iyi temas etmiyorsa zamanla deforme olabilir. Mekanizma arızaları meydana gelip açma ve kapama esnasında sıkıntılar yaşanabilir. Kilitleme tertibatı arızaları olabilir ve az önce de söylediğimiz gibi kontaklarda kötü temas ayırıcılarda görülen çeşitli arızalardan bazılarıdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.